Ne oldu?
Bir karton ket geliyor.
Karton ket mi geliyor?
Evet.
Nereden karton? Aa, Melisa, Nisa, Abdullah nerede? Oh.
Serkan abi, Serkan abi, karton ket geliyor.
Abdullah buradaymış. Kim geliyor? Melisa, Nisa nerede? Yanınızdaydı.
Baba, karton ket geliyor.
Kim geliyor? Karton ket mi geliyor?
Karton ket.
Nisa'yı ne yaptın? Nisa'yı niye bıraktın? Ne oldu Nisa?
Baba, karton ket geliyor.
Karton ket mi geliyor?
Evet.
Aa, gördüm orada. Orada. Kıpırdamayın. Kıpırdamayın. Nisa, Abdullah, Melisa, İbrahim kıpırdamayın. Hadi git.
Baba orada.
Melisa, Nisa, Abdullah, İbrahim bu tarafa geliyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi aklına?
Arabaya kaçalım.
Arabaya kaçalım. Doğru söylüyorsunuz. Arabaya binip kaçıyoruz. Koşun. Binin çabuk geliyor. Çabuk geliyor. Binin binin. Arkamda. Geliyor geliyor. Çabuk ol. Nisa dışarıda kaldın.
Baba geliyor.
Geliyor mu hani? Nisa gördüm. Bir çabuk bin. Gördüm bu tarafa doğru geliyor. Aa, zıplıyor. Zıplıyor. Aa, en iyisi arabaya binip kaçalım. Aa, buradan gideceğiz ama. Bindiniz mi? Bindiniz mi?
Bin, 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 Çabuk bin, çabuk bin.
Bindiniz mi arabaya? Geliyor ya, bu tarafa geliyor. Dur arabaya bineyim dur. Evet bindim. Kemerlerimizi bağlayalım. Evet tamam. Gidiyoruz. Aa, nerede bu?
Baba.
Baba yok.
Nerede? Görmediniz mi?
Baba nereye gitti?
Kaybolmuş. Kaybolmuş.
Aa, önümüzdeydi.
Burada değil, sen nereye gitti?
Arkada olabilir mi? İbrahim bir baksana, arkada görebiliyor musun? Var mı? Abdullah senin tarafından mı, görüyor musun?
Bakayım.
Bak Abdullah.
Yok.
Yok mu? Melisa senin tarafında var mı?
Yok.
Orada da yok. Önümüzde olabilir o zaman. Önümüzde. Gidiyorum tamam mı? Gidiyorum, öne doğru gidiyorum.
Tamam baba.
Hazır mısınız İbrahim, Abdullah, Melisa, Nisa?
Hazırız.
Öne doğru gidiyoruz.
Hazırız.
Arkadaşlar Karton Cat'ten kaçacaktık. Önümüze çıkacağını düşündük ama.
Evet.
Hadi gidiyoruz. Ben buraya nasıl sığacağım? Bu araba buraya sığar mı?
Baba
Baba sağ, baba sağ.
Sığar mı? Melisa, Abdullah, Nisa,
Bence
Baba
İbrahim.
sığar.
sağ.
Sığar değil mi?
Sığar.
Tamam bak sizi dinliyorum, öne doğru gidiyorum.
Baba sağ. Buradan kamyon götürsem yani sağ.
Tamam.
Tamam size güveniyorum ha, sığar dediniz. Hadi gidiyoruz hadi. Hadi araba sığarsın. Şu karton ketin yanından geçip kurtulalım ya. O bir de karşımıza çıkıyormuş orada. Aa, şu beyaz arabanın orada.
Aa, baba. Baba.
Orada mı? Ne oldu?
Beyaz arabanın orada kocaman gölgesini gördüm.
Aa evet. Beyaz arabanın orada arkadaşlar. Gölgesini gördük gibi sanki. Ama korkmuyoruz, gidiyoruz. Karton ketin yanından geçeceğiz, kurtulacağız buradan.
Evet gidiyor.
Evet hazır mıyız?
Baba hazırız.
Yaklaştık. Evet hazırız.
Hazırız.
Hazırız değil mi?
Hazırız.
İbrahim hazır mısın?
Hazırız.
Abdullah neredesin? Abdullah kayıp.
Hazırım, ben buradayım, buradayım.
Tamam oradasın.
Hazırım.
Nisa burada hazır. Melisa da hazır.
Ben de buradayım.
Tamam. Şimdi ilerliyoruz. Hadi bakalım. Karton ket arabaya bindik. Hadi geldi yakala bakalım.
Hadi baba yapabiliriz.
Ya arabanın camına zıplar mı?
Baba zıplar mı?
Zıplayabilir ha.
Baba çizer mi?
Tamam o zaman şimdi sıkı tutunuyoruz. Hadi. Nereye kadar geldik? Bak hele bir şey diyeceğim. Arkaya mı geçti? Bu ses nereden geliyor?
Baba.
Hayır bu ses nereden geliyor?
Arkadan ses geliyor.
Bir bak. Bir bak. Melisa bir bak.
Arkadan ses arkadan.
Abdullah. İbrahim görebiliyor musunuz?
Arkada.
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 Arkada mı?
Arkada mı? Durun bir saniye bakacağım.
Geliyor, buraya geliyor.
Tamam durun, hemen çaktırmadan bakıyorum. Tamam bekleyin bir saniye. Orada mı?
Aa geliyor.
Aa Abdullah orada. Abdullah gördün mü?
Orada geliyor.
Gördün değil mi orada?
Evet.
Ama biz arkamıza nasıl geçti Abdullah bu?
Evet ben de bilmiyorum. Çok hızlı herhalde.
Çok hızlı hareket ediyor. O kayboldu.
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 Burada şimdi de.
Nerede?
Burada geliyor. Önümüze çıktı.
Önümüze mi çıktı?
Evet. Aa önümüzde, çabuk içeri gel. Çabuk.
Önümüzde mi?
Evet çabuk içeri gel.
Ah, kapıyı açın, geliyorum. Kapıyı açın, kapıyı açın. Geldim, geldim, kapıyı açın.
Çabuk gel gel.
Nisa, Melisa, İbrahim, Abdullah burada mısınız?
Evet. Buradayız.
Biraz önce arkada gördük değil mi Abdullah?
Evet.
Arkada gördük biraz önce.
Önde.
Ne ara önümüze geçti? İnşallah önümüze zıplamaz. Ön cama zıplarsa var ya camı kırar mı? Yok ya sanmıyorum, o kadar güçlü değildir.
Baba kırar.
Evet hazır mıyız? Gidiyoruz.
Evet.
İbrahim, Abdullah, Karton Cat bekle bizi, geliyoruz.
Evet.
Hadi. Araba çok hızlı hareket et. Aa burada mı? Ya bir oradan çıkıyor, bir buradan çıkıyor ya.
Arkada olabilir mi bakalım?
Yok dur bir saniye. Gideceğim. Aa. Nerede bu? Görebiliyor musunuz? Etrafa bakın, görebiliyor musunuz?
Hayır.
İbrahim arkada. İbrahim, Abdullah.
Yok. Hiçbir yerde yok baba.
Yok mu?
Hiçbir yerde yok.
Hiçbir yerde yok değil mi? Eminsiniz. O zaman biraz daha devam edeyim.
Yok. Baba evet
Evet.
Biraz daha devam ediyoruz.
evet. Ama dikkatli.
Hadi. Dikkat edeceğiz. Aynen. Doğru söylüyorsun. Hadi şuradan gidelim.
Baba.
Hah. Ne oldu? Ne oldu? Yok yok burada yok Nisa.
Burada yok.
Yok yok burada yok aynen.
Baba arkamızdan çıkarsa.
Yok be. Ah. Aa, arkadaşlar nereye gitti bu?
Evet.
Nereye gitti?
Çok hızlı.
Kayboldu.
Hiçbir yerde yok.
Baba kedi çok hızlı.
Hiçbir yerde yok. Hadi gelin bakalım, inelim aşağıya. İnelim aşağıya da bakalım, hadi gelin.
Hadi aşağı inelim.
Bakıyoruz aşağı. İndiniz mi? Ne ara indim be Abdullah? Ne olmuş? Buradan geliyor ses. Aa burayı çizmiş.
Baba çizmiş. Çizmiş burayı.
O karton ket çizmiş bu arabanın burasını. Şu bizim arabayı da çizmeden gidelim.
Çabuk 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 binin.
Aynen hızlı. Ah. Bin bin bin.
Baba bindim.
Nerede? Ne ara bindiniz? Aferin.
Hadi gidelim.
Çok hızlıymışsınız. Geldim. Evet gidiyoruz tamam mı?
Hadi gidelim.
O arabanın orasını nasıl çizmiş ya?
Evet.
Demek ki var ya bizim arabayı da yakalasa Abdullah, İbrahim, Nisa, Melisa bizim arabayı da çizecek demek ki. Biz şuradan yavaş yavaş sıvışalım değil mi? Allah bu ses nereden geliyor? Aa burada ses geliyor.
Sağ taraftan bir yerden geliyor.
Oo duvar yıkıldı gibi.
Evin içinde olabilir mi?
Ya asansöre arabayla bir girebilir miyim? Bu ses nereden geliyor?
Karton ket önümüzde.
Önümüzde mi? Nerede? Aa burada kaçın kaçın. Burada kaçın. Kaç kaç bu tarafa geliyor kaçın. Arabayı bıraktık. Arabayı bıraktık. Kaç kaç. Koş Nisa. Koş. Nisa koş. Bu tarafa geliyor. Çabuk olun. Koşun koşun geliyor.
Baba.
Ya Abdullah'la İbrahim bizi bıraktı.
Baba. Baba baba baba.
Ne oldu Nisa, ne oldu?
Bu Scary Teacher ablamı kilitledi.
Scary Teacher ablanı mı kilitledi?
Evet abla.
Nerede?
Evet baba.
Yardım mı ediyor? Oh ne yapıyorsun? O seni nasıl kilitli kaldın orada?
Baba Scary Teacher beni buraya kilitledi.
Scary Teacher seni oraya mı kilitledi?
Evet.
Anahtarı nerede?
Baba bilmiyorum.
Nerede anahtar?
Baba Scary Teacher'da.
Anahtar Scary Teacher'da mı Nisa?
Evet.
Scary Teacher'ı nasıl bulacağız?
Baba kapının önündeydi en son.
Kapının önünde miydi en son?
Evet.
Nisa gel gel. Scary Teacher'dan anahtarı alalım yürü.
Hadi baba koş, Scary Teacher'dan Almaya çalışalım.
Tamam Nisa, inşallah alabiliriz. Hadi o kapının önünde mi bakayım bir?
Bak bir.
Nisa görünmüyor ama açıp çıkalım bakalım. Nisa burada yok.
Baba koş koş bakalım.
Hani Nisa burada diyordunuz, yok burada.
Baba nerede?
Ha Nisa burada yok ki.
Yok, nerede bu?
Bilmiyorum.
Baba içeriden ses geliyor.
Yok. Aa Melisa'nın oradan geliyor. Nisa tuzak kurdu, bizi buraya çıkardı.
Baba yoksa içeri saklanıp bizden mi kaçtı?
Melisa'nın yanına mı? Olabilir Nisa, koş. Yürü Nisa, içeriden geldi ses.
Scary Teacher'a bakalım.
Ah Melisa burada mıydın?
Evet, baba Scary Teacher orada.
Ses buradan geliyordu. Ne oldu Nisa? Nisa, Nisa karşıya geç. Scary Teacher pencerede.
Baba ne yapacaksınız?
Nisa ne yapacağız?
Baba benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Baba bak şimdi ben bu kumandayı alacağım ya.
Evet.
Ben bu kumandayla helikopteri çalıştırıp Scary Teacher'ın elinden şeyi alacağım, anahtarı.
Anahtarı. Aa Melisa.
Evet, iyi fikir.
Helikopterle anahtarı almaya çalışacağız. Scary Teacher pencerede. Nisa nereye koyayım ben bunu?
Baba sen...
Melisa'nın önüne koyayım buraya.
Baba orada balon var ama.
Tamam. Ha balon patlamaz, bir şey olmaz. Patlarsa da Scary Teacher korkar zaten.
Hayır balon
Nisa hadi.
Baba.
Olmuyor mu? Allah ne oldu?
Baba. Düğmesine basmadık.
Düğmesine bas Nisa, şu düğmesine.
Baba hayır orada.
Ah, aha basılı, o çalışıyor zaten. Melisa sana doğru geliyor.
Bana doğru gelme.
Hadi Nisa, Melisa'yı çıkarmamız lazım. Evet çok güzel. Çok güzel. Evet pencereye doğru gönder şunu. Scary Teacher'a doğru göndereceksin. Ah koltuğun altında sıkıştı.
Evet burada ya.
Koydum.
Baba çalışıyor.
Ah çalıştı. Harika, pencereye doğru. Pencereye doğru Nisa.
Abla zaten sana gelmez.
Evet Melisa zaten sana gelmez, sen hapistesin. O nereye gitti? Nisa ta nereye gidiyor bu? Ya pencereye doğru gitmesi lazım.
Baba.
Gaza bas. Evet gidiyor. Çok güzel. Nisa tavana.
Evet Nisa.
Nisa Scary Teacher'a.
Baba.
Nisa Scary Teacher'a gidecek.
Çık çık çık.
Nisa gaza basman lazım. Gaza bas.
Baba yakınlaşmak gerekiyor.
Gaza bas. Evet, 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 yakınlaştır Nisa. Süper. Scary Teacher'a doğru, pencereye doğru. Harikasın. Melisa'ya bak, kendini koruyor. Evet çok güzel. Evet, pencereye doğru. Evet harika.
Gidiyor.
Pencereye doğru. Şimdi pencereye doğru. Hadi Melisa'yı kurtarmamız lazım. Scary Teacher içeri girecek şimdi. Evet Nisa harikasın. Hadi bas gaza. Harika. Çok güzel. Uçuyor. Pencereye doğru gidecek. Süper. Evet Scary Teacher'dan anahtar almamız lazım. Oh Melisa'ya bak. Oh şuna bak, Melisa'ya bak. Melisa, Melisa gaza basman lazım.
Baba olmuyor.
Sende de kol varmış Melisa. Olmuyor mu? Ne oldu buna? Niye durdu bu?
Baba çünkü kapattı.
O Nisa.
Baba baba.
O Nisa.
Scary buraya bakıyor.
O buraya bakıyor Nisa, gel gel helikopteri çalıştır.
Evet. Baba helikopter olmuyor, balonları atalım.
Evet Melisa, seni helikopterle kurtaramadık. Balonlar atacağız, tamam mı? Scary Teacher'a balonlar atacağız.
Tamam.
Bekle orada.
Baba balonları atayım mı?
Aa Nisa balonlar yanında mı?
Evet.
Evet helikopterle yapamadık. Balonları da göndereceğiz. Hadi Nisa. Evet. 1, 2, 3. Nisa at. Aa Nisa attım, balon nereye gitti?
Gitti.
Vallahi Scary Teacher'ın dikkatini çekmedi. Aa, arkasından düştü.
Baba bize geri geliyor.
Balon geri girdi. Öbür tarafa gitti. Aa Nisa balon hiç umrunda değil.
Evet ya.
Evet eğil eğil Nisa eğil. Evet at Nisa o balon da at. Hadi Nisa. Nisa balon tam buraya geldi. Eğilerek Nisa eğil. Görmesin seni.
Evet Nisa hadi yaparsın.
Evet Nisa yaparsın hadi.
Dikkat et dur gözükme ona.
Melisa'yı kurtaracağız. Evet gözükme ona. Melisa doğru söylüyor. Hadi Nisa at gitsin. Evet bu sefer alacak. Vallahi arkasından gitti. Nisa arkasından gitti. Hiçbir işe yaramadı. Bekle dur.
Baba arkasından gelince bir şey olmuyor, önüne geçmesi lazım.
Oh. Aa burnundan. Evet.
Baba kulaklarından bir şey çıkıyor.
Vallahi çok kızdı. Nisa çok kızdı. At at Nisa onu da at.
At baba.
At at Nisa. Eğil eğil Nisa eğil seni görmesin. At Nisa. 1, 2, 3 at Nisa onu da at.
Attım.
Harikasın Nisa. To nereye gitti balon?
Ya.
Nisa kaç tane balonumuz kaldı?
Baba iki.
2 tane balonumuz kaldı.
Tanesini atmış.
Hadi.
Hangisi?
Nisa bu ne yapıyor? Kulaklarından bir şeyler çıkarıyor. Çok sinirli. Kızmış bize. Nisa bize kızmış bu. Melisa'yı kurtaracağız. Hadi Nisa.
Baba hangisi?
Evet. Mavi. Mavi at Nisa mavi. Hadi. 1, 2, 3. At Nisa. Harika. O bakıyor. Nisa. Öbürü dikkatini çekti ama kulağından bir şey çıkardı. Melisa az kaldı. Seni çıkaracağız oradan. Şu Scary Teacher'dan anahtar alamadık ya. Melisa at öbür balon da at. Hiçbir değişiklik yok. At Nisa. 2.
Baba bu da çok yavaş gidiyor.
Vallahi çok yavaş gitti.
Baba içeri bir şey attı.
Oh, Nisa buraya düştü. Nisa buraya düştü.
Evet baba.
Aa, anahtar.
Anahtar.
Anahtar Melisa anahtarı kapısını aç.
Baba burada.
Melisa anahtarı attı. Balonların hepsini atınca anahtarı attı.
Hadi açın.
Çık çık. Çık.
Açtım.
Açtın mı? Çık Melisa çık.
Evet baba açıldı.
Allah nereye gitti bu? Aa Scary Teacher. O hiçbir yerde yok. Aa nerede? Ta inşaatın orada.
Baba çıktım.
Çıktın mı? Vallahi kurtardık Nisa.
Evet.
Melisa'yı kurtardık çak.
Çak.
Harikaydınız. Kurtardık Melisa seni sonunda.
Baba aşağı inip oyun oynayalım.
Hadi aşağı inip oyun oynayalım. Parka gidiyoruz. Aa bir de alışverişe gidelim markete.
Evet. Scary Teacher. Balonlarım. Eyvah Scary Teacher. Eyvah balonlar uçtu. Scary Teacher geliyor. Nereden çıktı bu Scary Teacher ya? Babam da ortada yok.
Nisa nerede ya? Nisa buradaydı. Nisa sesimi duyuyor musun?
Baba, baba.
Aa, sesini duyuyorum bir yerde.
Baba, Scary Teacher geldi.
Aa, Aa, sen burada mıydın?
Evet baba, Scary Teacher geldi ve benim balonlarım uçtu.
Aa, kim geldi dedin?
Scary Teacher.
Nisa ormandayız. Scary Teacher'ım. Aa, Nisa Scary Teacher'ın evi buradaydı.
Baba bak sesi de geliyor. Evet.
Evinden dışarı mı çıkmış?
Baba ne bileyim.
Nereye doğru gitti? Bu tarafa mı? O tarafa mı?
Baba arabaya doğru gitti.
Ne tarafa? Arabaya doğru mu?
Evet.
Eyvah! Nisa arabanın kapısı açık mıydı?
Baba çıktı.
Açık mıydı? Bizim arabanın kapısını en son kilitledik mi bilmiyorum ki.
Evet. Hayır.
Araba nerede? Araba orada. Nisa bu arabaya bindi herhalde. Allah'ım ya Rabbim. Ya bu deli öğretmenden biz bu arabayı nasıl kurtaracağız? Aa, Nisa, Nisa yürü.
Ne bileyim baba.
Hem yakalayacağız hem arabayı kurtaracağız. Ah Nisa bizi buradan görecek, gel gel. Nisa, aa bizi görecek. Bak şuradan gidelim. Nisa, Nisa buradan gideceğiz, tamam mı? Nisa buradan gidiyoruz. Hadi gel beni takip et.
Of baba ya, senin yüzünden yolumuzu kaybettik.
Ya ne bileyim ben, oradan kestirme yapacaktık. Araba bu tarafta değil miydi? Araba burada olması lazım. Nerede? Aa bak işte gördün mü? Doğru yere getirmişim seni. Nisa.
Baba arabayı buraya nasıl getirdi?
Bilmiyorum, araba şurada çalıştıydı.
Baba bir de tabletle oynuyor.
Tableti de bulmuş. Eyvah.
Evet.
Nisa senin tableti de bulmuş. Almış bile elini.
Evet baba.
Kurcalıyor. Nisa bu araba ilerideydi. Buraya nasıl geldi? Aa, hareket ettirmiş. Nisa arabayı kaçıracak bu. Tableti de almış. Nisa arka bagaja. Hücum. 1, 2, 3 koş. Nisa eğil. Görmedi. Görmedi Nisa. Aç. Bagajı açalım, bekle. Aa Nisa bir şey diyeceğim. El frenini indirmeyi unutmuş bu. El frenini indirmeyi bilmiyor, ondan gidemedi.
Baba. O zaman gidemez.
Evet ondan gidemedi. En fazla oradan buraya kadar gelmiş. Şimdi de arabayı çalıştıramıyor Nisa.
Oh, Nisa ne yaptı bu?
Baba.
Nisa manyak silecekleri çalıştırdı.
Baba tavana çıktı.
Aa, tavanı camını açtı Nisa, gel gel. Nisa bu tarafa geç sen, ben buradan bakayım. Nisa üst camı açmış.
Baba yukarı çıkıyor.
Eğil eğil Nisa eğil. Ha Nisa, aa, bagajın yanındayız. Nisa bagajda neler var bakalım.
Evet baba. Aa bakın.
Evet bagajda neler var bakalım Nisa, dur. Neyimiz var, aç bagajı.
Baba silahımız var.
Dur ama bizi görmesin. Dur ne yapıyor? Aa, Nisa. Nisa arabanın önünde.
Baba. Evet bak orada.
Ne yapıyor dur bakalım. Sesimizi çok çıkarmayalım.
Baba.
O bakıyor, etrafa bakıyor. Vay deli vay. Deli öğretmen. O Nisa.
Baba.
Nisa ne buldum? Su nörflerimiz var.
Baba benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Baba bak şimdi bunu da buraya oturacağım.
Tamam.
Tamam mı? Sonra sen buraya geleceksin. Sonra sen patlatacaksın.
Tamam. Tamam anladım.
Sonra korkutacak.
Yok yok yok. Ne yapalım biliyor musun? Bak benim daha iyi bir fikrim var.
Ne?
Ben şimdi konfetiyle arabanın önüne gideceğim. Önüne çıkacağım, tamam mı? Konfetiyle. Sen de su nörfü var ya. Su nörfünü alacaksın. Burada bekleyeceksin. Sen su nörfüyle orada dur.
Böyle.
Evet orada kal. Evet Scary Teacher, deli öğretmen. Nisa başlıyorum.
Tamam. Git baba tam zamanı.
Gidiyorum Nisa. Evet. Scary Teacher'ı yakalayacağız. O burada. Evet gördüm. Hey Scary Teacher, kaldır kollarını. Arabadan in. Tableti bırak. Etrafını sardık. Nisa'da da su nerfü var. Arabadan in. Tableti bırak. Oh telefonu da almış. Telefonu da bırak. Benim telefonumu da almış. Nisa senin tableti almış, benim telefonu almış. Kal orada bekle Nisa. Etrafını sardık, hiçbir şey yapamaz. Çabuk Scary Teacher şuraya geç. Geç buraya. Çabuk çabuk çabuk. Bak şuraya geçeceksin. Burada dur. Ne oldu? Ne oldu Nisa? Ya geliyorum tamam. Nisa gel gel, yakaladım. Konfetiyi uzattım. Vallahi patlatırım ha. Nisa çabuk gel. Konfetiyi patlatalım üstüne doğru. Nisa seni bekliyorum. Tableti aldım. Tableti bıraktı. Senin tableti bıraktı. Nisa gel. Nisa. Nisa gel.
Geldim baba.
Gel gel, yakaladım. Senin tableti almış, arabaya bıraktırdım, tamam mı? Benim de telefonu almış. Şimdi Nisa konfetiyi patlatıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Nisa gel gel.
Sen patlatacaksın.
Bunu evet konfetiyi ben patlatayım. Bunu şoka sokalım, tamam mı? O fırsatta da biz arabaya binip kaçalım.
Kaç. Hadi baba patlat.
Tamam patla. Aa nereye gitti bu? Aa şuna bak. Hey kıpırdama. Kıpırdama. Nisa gel gel. Kaçacak bu. Nisa patlatıyorum.
Tamam.
1, 2, 3. Oh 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 patladı. Nisa şoka girdi. Kıpırdayamıyor. Hey gidebilirsin. Aa, Scary Teacher arabaya binip gidebilirsin. Nisa dondu bu.
Dondu.
Dondu bu. Kaçalım. Arabaya binip kaçmanın tam zamanı.
Evet.
Evet kaldı kaldı burada kaldı. Bagajımızı kapatalım Nisa.
Baba da.
Nisa bin çabuk arabaya bin. Nisa. O yerinde yerinde kıpırdayamıyor. Ne oldu?
Emniyet kemerini taktım.
Aferin Nisa. Emniyet kemerimizi taktık. Scary Teacher da burada kaldı. Artık bir yere gidemez. Dondurduk. Nisa gidiyoruz. Evet.
Baba ne yapmış baksana.
Heh. Ne yapmış?
Bak çıkarmış.
Aa çıkarmış, sökmeye çalışmış. Telefonuna zarar vermiş mi? Yok verememiş Nisa. Hazır mısın? Gidiyoruz. Bu burada kalsın.
Evet Scary Teacher, görüşürüz. Bay bay. Nisa burada kaldı.
Çek baba.
Çak Nisa. Burada bıraktık Scary Teacher'ı. Görüşürüz, bay bay. Nisa kurtulduk şundan.
Evet.
Hadi gidelim biz de evimize yavaş yavaş.